Patenli garsonluk yaparak BMW M3 alıyorum 63. Gün. Saat 10'da patene çıktık ve saat 10.37 geçiyor. 100 TL ile başladık. Devam. Saat 12.30 oldu. Havuz bayağı kalabalık. Pek fazla giremiyorum. Hani sadece girebildiklerimden sipariş alabiliyorum. Şimdiye kadar bir 175 TL daha aldık. Devam. Saat 2:10 geçiyor ve şöyle bir 100 TL ve 10 pound aldık. Devam. Saat 3 oldu ve 4 gündür baktığım bir misafirim vardı. Onların da bugün son günüymüş. Sağ olsun o da 700 lira vermiş oldu. Devam. Almanya'dan Soner kardeşimizin eniştesi bizim otelde kalıyormuş ve 10 euro destek göndermiş oldu. Teşekkür ederim abi. Buradan Almanya'ya da selamlarımız olsun. Saat 3.50 geçiyor. Az önce bir 30 euro aldım ve onun öncesinde bir 10 euro daha almıştım ve totalde 40 euro olmuş oldu ve günü burada kapatıyoruz. Çünkü komple boşlara girmem gerekiyor. Bugünkü toplam kazancımız şöyle bir 975 TL. Aynen. Şöyle bir 975 TL. 20, 30, 40, 50 euro ve 10 pound almış olduk. Bugüne göre çok güzel bir gün. Beklemiyordum asla bunu. Ama çok güzel kazanmış olduk. Yarınki günde görüşmek üzere. Takip edip beğeni atmayı unutmayın.